Sevgili dinleyenler, bugün yeni bir konuğumuz var. Sayın Mesut Kocaman'la birlikteyiz. Tarih öğretmeni Sayın Mesut Kocaman ve tarih öğretmeni Ömer Faruk Dinçel'in hazırladığı yeni bir kitap var. Size o kitabı tanıtacağız. Mesut Kocaman hocamla birlikte Tavşanlı Mevlevihanesi şeklinde bir kitap isimli bir kitap var elimizde. Bu kitap yeni bir kitap herhalde.
Evet.
Öncelikle Mesut Bey, sizi tanıyarak başlayalım. Ben kitabı sormaya başlayayım.
Peki. Ben Mesut Kocaman, Tavşanlı Anadolu Lisesi tarih öğretmeniyim.
Hı hı.
Eğitimle, tarihle alakalı araştırmalarım var. Ve bu kitabın çıkmasından epey bir geri sürecinde ciddi çalışmalar var. Ve bu kitabın çıkmasından son derece memnun oldum. Özellikle gençlerle alakalı birazdan daha detaylı konuşacağımız bir mesele olacak herhalde. Gençlere Mevlevihane'yi, Mevlana'yı tanıtmak burada en büyük hedefti.
Hı hı. Şimdi şöyle yapalım. Hocam Mevlevilikle ilgili Tavşanlı'da bir geçmiş var.
Evet.
Bu geçmiş daha önce siz birazcık kurcaladınız gibi geliyor bana. Yani araştırmalarınız vardı, kısa şeyler vardı. Sonra Tavşanlı Mevlevihanesi ile ilgili, Mevlevilikle ilgili bir sunum da yapmıştınız. Nasıl başladı bu fikir, araştırma fikri?
Mustafa Bey, ben öğretmenliğe başladıktan sonra yüksek lisans için Dumlupınar Üniversitesi'ne başvurmuştum.
Hı hı.
Orada tam da 28 Şubat sonrasıydı aslında.
Evet.
Ders bölümünü geçtim, tez bölümüne başlamıştım. Tez konusu ne olacak? Tez danışman hocam Kütahya tarihiyle alakalı 5 tane konu verdi.
Hı hı.
Bunlardan birini seç demişti. Bunlardan bir tanesi de Kütahya Mevlevihanesi'ydi.
Hı hı.
Kütahya'da Mevlevihane geleneği çok üst düzeyde bir gelenek.
Hı hı.
Fakat unutulmuş, unutturulmuş belki bir gelenekti.
Evet.
Buradan yola çıkıldı. Esma Canaz hocam demişti ki ısrarla, Mesut zor olsun ama bu Mevlevihane konusunu seçmelisin bence. Çünkü sana çok şey katacak, göreceksin.
Hı hı.
Hem Hazreti Mevlana'ya daha yakın tanıyacaksın, Mevlevi kültürünü öğreneceksin. Ve bazı çevrelerin Mevlevihane alma, çalışma bu konuyu 28 Şubat sonrasında denmesine rağmen Mevlevihane konusunu aldım ve burada ilginç bir şeyle karşılaştım.
Hı hı. Hı hı.
Tavşan'da da bir Mevlevihane vardı.
Hı hı.
Ama Tavşan'da bir Mevlevihanenin olduğunu artık genç kuşakları geçin bir bizim üstümüzdeki kuşaklar bile bilmiyorlardı, haberdar değildi.
Hı hı. 40-50 yaşa yakın olanlar da.
Belki çok eskiler biliyordu ama sadece evet, bir Mevlevihane varmış ama nerede, hiç yapısı var mı?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar hiç bilinmiyordu. İlk defa 2001 yılındaydı sanırım.
Hı hı.
Tavşanlı Belediyesi'nin de yapmış olduğu bir Tavşanlı Araştırmaları Sempozyumunda ilk defa Mevlevihane ile alakalı çalışmaları yayınlamıştık.
Hı hı. Evet.
Orada Tavşanlı halkına arz etmiştik.
Sonra bu çalışmalar üst üste devam etti. Güzel şeyler çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ve böylelikle bugüne gelindi. Ben Kütahya Mevlevihanesi'ni bitirememiştim. Askerlikle alakalı ilginç bir hikayeye dönüştü mesele.
Hı hı.
Atılmak zorunda kaldım. Üniversiteden askerlikle alakalı problemden dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında tekrar afla geri döndüğümde Mevlevihane konusu artık çalışılmadı. Daha basit Moymull'la alakalı bir konu vardı.
Hı hı.
Onunla ben bitirmiş oldum ama hep bir uhde olarak kalmıştı Mevlevihane.
Hı hı. Evet. Böyle bir geçmişi var yani.
Evet, böyle bir geçmiş var kitabın.
Peki kitap Tavşanlı Mevlevihanesi Ömer Faruk Dinçel hocamla birlikte hazırlamışsınız.
Evet, Ömer Faruk Hocam ısrarla, ya benim çalışmadığım çok yakın arkadaşım.
Hı hı. Hı hı.
Hep bana bu anlamda destek verdi. Ya şunu kitaplaştır, kitaplaştır. Fakat oturup bir kitap haline getirmek benim için gerçekten çok zor oldu.
Hı hı. Hı hı. İlk deneyim mi kitap olarak sizin?
Ya evet, ilk deneyim benim ilk deneyim.
Hı hı.
Ömer Faruk Hoca bu hususta son derece tecrübeli.
Evet.
Yani ben de yardımcı olayım, birlikte yapalım şu işi. Hadi hadi gayret falan derken onunla birlikte böyle güzel bir kitap çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Kitapla alakalı özellikle teşekkür etmem gerekenler denirse Uyum Ajansı'dır başta. Mehmet Ali Şenol.
Hı hı. Evet.
Mehmet Ali abi gerçekten bu hususta son derece yardımcı oldu.
Tavşanın kültürel altyapısında büyük emeği var diyelim.
Evet. Yani Tavşanlı için büyük zenginlik sanırım.
Özellikle kitap anlamında değil mi? Hı hı.
Yani Mesut çıksın, işte tabii ciddi bir maddi külfeti var.
Hı hı. Hı hı.
Ayarlarız, sen boş ver, kitap çıksın bakalım. Hep sürekli bu anlamda bize destek verdi. Ve birkaç kapıya gittik ama Tavşanlı'nın işte kaymakamlığı bir projesi vardı. Tavşanlı kültürel değerli kitaplaştırma anlamında.
Hı hı.
Fakat olmadı, geri çevrilmişti proje.
Hı hı.
Sonrasında evet yine kesinlikle teşekkür etmem gereken Ticaret Odası vardır.
Hı hı.
Başkanı Sayın Davut Efe ve Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Göktekin.
Hı hı.
Her ikisi de bu proje, daha doğrusu bu kitaba destek verdiler. Dediler biz bir bölümü karşılayalım.
Hı hı.
Kitap prestij bir kitaptır Mevlevihane kitapları genelde Mustafa Bey.
Evet.
Yani İstanbul Belediyesi'ne baktığınız vakit çok nefis Mevlevi kitapları çıkartmıştır.
Hı hı.
Kütahya Mevlevihanesi ile ilgili daha sonra belediyenin çıkarmış olduğu kitap vardır.
Hı hı.
Konya'da zaten bu işin alası vardır.
Evet.
Tavşan'da da bir prestij kitap, iyi kitap olsun, renkli olsun, kalitesi baskısı güzel olsun ve bize destek olalım dediler.
Hı hı.
Sayın Mustafa Göktekin abi ve Sayın Davut Efe abilerimiz bu hususta yardımcı oldular ve kitap bu şekilde çıktı.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> 1700 yıllarda kuruluyor Mevlevihane.
Hı hı.
Osmanlı coğrafyasında, yani Anadolu coğrafyasında, Osmanlı coğrafyasında düşündüğümüzde yaklaşık 110 tane Mevlevihane var.
Şöyle sorabilir miyim? Özür dilerim, kestim.
Mevlana 1200'lü yıllarda yaşıyor.
Evet, 13. yüzyıl 1200.
Bize epey geç ulaşmış anladığım kadarıyla o zaman.
Bize Tavşanlı evet çok geç ulaşmış.
Hı hı.
Mevlevilik daha çok şehirlerde yaygınlaşmış bir tarikat olarak gözümüze çarpıyor.
Evet. Hı hı.
Fakat Tavşanlı'ya geç ulaşmış ama Kütahya'yı kim kurmuş biliyor musunuz? Bizzat Hazreti Mevla'nın torunu kuruyor Kütahya'daki Mevlevihaneyi.
Evet. Yani önem vermiş buralara özel olarak.
Kesinlikle önem vermiş ve Mevlevi kültürünce en önemli 3 Mevlevihane vardır.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi Konya'dır, ikincisi Afyon'dur, üçüncüsü de Kütahya'dır.
Evet.
Ve Kütahya ayrıca Neyzenler Diyarı olarak bilinir ve Yenikapı Mevlevihanesi'ne de şeyh göndermiştir.
Hı hı.
Özellikle Yenikapı Mevlevihanesi çok ünlüdür.
Hı hı. Evet.
Son 200 yılında hep Kütahyalı şeyhler Mevlevihane'nin şeyhi olmuşlardır.
Hı hı.
Hatta o ünlü Şeyh Galip'in hocası Ali Nutki de Kütahyalıdır ve o Yenikapı Mevlevihanesi'nin silsilesinden gelen şeyhlerden birisidir.
Hı hı.
Şeyh Galip'i yetiştiren hoca olarak tanınmıştır.
Tam burada can alıcı bir soru soracağım. Sizin sözünüzü bölüyorum, özür dilerim ama.
Estağfurullah.
Şimdi şeyh diyoruz, diğer şeyleri söylüyoruz. Bir tarikat gibi.
Evet.
Sonrasında Mevlevihane diyoruz, Mevlevi diyoruz. Mevlevihaneyi mesela bir çocuk bana sorduğunda, ben anlamaya çalıştığımda, anlatmaya çalıştığımda kafamda bir yapı şekilleniyor gördüğüm yerlerden. Ama hani içinde ne vardır, ne yapılır, okul mudur, medrese midir, yani yurt mudur, nasıl bir yerdir Mevlevihane?
Elbette bir okuldur.
Hı hı.
Okulun gayesi Allah rızasını kazanmaktır.
Hı hı.
Peki Allah rızası nasıl kazanılırın cevabı aranır Mevlevihanelerde.
Hı hı. Hı hı.
İşte gönül kırmayacaksın asla denir. Yalan söylemeyeceksin denir. Aldatmayacaksın denir.
Hı hı.
Ve bunlar Peygamberimizin bize özellikle ahlak anlamında vurguladığı kavramlardır.
Bunlar genel ilkeler. Sistematik bir eğitim var mı peki?
Genel ilkeler. Elbet yani şöyle söyleyelim. Bir kere aşk meşrebi vardır Mevlevihanelerde. Yani Allah aşkıyla dönmek ya da bir tasavvuf müziği dinlersiniz ya bir şarkı dinlersiniz sizi çok etkiler ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte bunu vermeye çalışır Mevlevihane.
Hı hı.
Özellikle burada mesela çile kavramı daha farklıdır Mevlevihanelerde. İsterseniz sorunuz herhalde daha iyi cevap olacak.
Hı hı.
Çile bildiğiniz gibi bir yere çekilmek 40 gün uzlet çekilmektir.
Hı hı. Uzlet gibi. Hı hı.
Fakat Mevlevihanelerdeki çile 1001 gündür.
O çok uzun.
Ama farklı bir şeydir.
Hı hı.
Hizmet esaslı bir sistem vardır.
Hı hı.
Ne demektir? Mesela artık Girmek istiyorsunuz çileye.
Hı hı.
Siz bir genç delikanlısınız. 25, 26, 20 yaşlarındasınız.
Hı hı.
Geldiniz. 18 farklı hizmet alanı vardır 1001 gün içerisinde.
Hı hı.
Mesela ne yaparsınız? Sizin göreviniz bir müddet yemek yapmaktır, yemek dağıtmaktır.
Hı hı.
Sizin bir aşamaya geçersiniz, çarşıya gidip alışveriş yapmaktır.
Hı hı.
Fakat alışveriş yaparken de kesinlikle kırmamak, incitmemek, yani yemeğiniz tamamıyla helal pirinçten olmalıdır.
Hı hı.
Bir kırdıysanız, gönül kırdıysanız bu olmayacaktır. Sonrasında iş daha da büyür. Tuvaletleri temizlemek zorunda kalırsınız bir müddet.
Hı hı.
İş gelenlere kahve ikram etmektir bir müddet.
Hı hı.
Ve bu şekilde kesinlikle 1001 gün boyunca Mevlevihanede kalmalısınız. Kesinlikle dışarı çıkmamalısınız.
Her türlü hizmetini görüyorsunuz.
Evet, hizmeti görüyorsunuz ve asla da bu süre içerisinde hani dedim ya, yani vurguluyorum ya da incitmeyeceksiniz kimseyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani incittiğiniz an, kırdığınız an sizin 1001 günlük çileniz bitecektir.
Bozuluyor. Evet.
Mesela şöyle şeyler de yapılmıştır. İşte alışverişe çıkmıştır.
Hı hı.
Şeyhin emriyle birisi gönderilir.
Hı hı.
O kişiye denir ki mesela, ya bugün hadi boş ver bu işi yapmayın. Zaten nasıl olsa sıkılıyorsun. Kaç gün oldu, işte 100 gün oldu, sıkılıyorsun.
Hı hı.
Hadi gel şuradan başka bir şey yapalım. Kahveye gidelim. Hadi gel içki içelim.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bunu kabul ederse ve oraya bu denemeden sınanır yani. Eğer sınav, evet, yanılırsa şayet ona da hadi güle güle denmez ama ayakkabıları ters konur ve denir ki artık senin burada görevin bitmiştir, geçememişsindir ve bu yüzden gönderilir.
Sınavları zormuş epey. <laughs> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani olgun bir mümin nasıl olmalıdırın cevabı Mevlevihanelerde aranmaktadır ve bu şekilde olgun bir Müslüman tipi yetiştirmeye çalışır.
Hı hı.
Mevlevihanelerin en temel fonksiyonu budur.
Hı hı.
Ayrıca mesela ne üflemeyi öğrenirsiniz ya da neye kabiliyetiniz yoksa Mesnevi Şerifi okursunuz, Mesnevihan olabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya da hat yazısı yazarsınız.
Hı hı.
Yani klasik Türk sanatlarında da önemli ustadlar hep Mevlevihanelerden yetişmiştir.
Hı hı.
Mevlevihanelerin fonksiyonları gereği.
Hı hı. Şimdi bir şey daha soracağım. Tavşanlı Mevlevihanesi'ne dönersek tekrar, Mevlevihanelerin sosyal hayata ne gibi bir etkileri var? <clears throat> Tavşanlı'da bu etkilerini gözlemlediniz mi siz?
Nasıl diyelim? <clears throat> Mevlevihaneler mesela toplumda aç kalanları bütün vakıflarda olduğu gibi doyurmakla mükelleftir.
Hı hı.
Burada ücretsiz kalma imkanınız vardır.
Evet.
İhtiyacı olanların ihtiyaçlarını giderme en temel vazifelerden bir tanesidir. Bu anlamda sosyal bir dokuya ciddi katkı yapar.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bugünlerde Amerika'da ünlü birisinin, siyasetçinin söylediği şey, Osmanlı'daki vakıfları tekrar Amerika'ya uygulamalıyız.
Hı hı.
Yani hayır kurumları anlamında.
Hı hı.
Mevlevihaneler de nihayetinde bir vakıftır.
Evet.
Ve bu anlamda toplumu birbirine bağlayan unsurlardan bir tanesidir.
Evet. Evet.
Nezaketi, zarafeti öğretirler.
Hı hı.
Ve böyle bir genç neslin ya da böyle bir neslin devam etmesi için uğraş verirler.
Hı hı.
Bu anlamda yani küfürbaz bir Mevlevi, ben Mevlevi düşünemez.
Düşünülemez. Hı hı.
Hırsız, kumar oynayan bu gibi şeyler düşünülemez.
Hı hı.
Bunlar ne olacaktır? Sosyal tabakada, yani halkın seviyesini artıracaktır nihayetinde.
Hı hı. Evet.
Neyi dinlemek mesela, neyle uğraşmak çok ilginçtir. Şöyle söyleyeyim, bizim İbrahim Bey, İbrahim Hamancıklıoğlu, tavşanlar da iyi bilirler neyzen.
Hı hı.
Bir okulda şey vermektedir, ney dersi vermektedir.
Hı hı.
Aynı okulda gitar dersi alanlar da vardır.
Hı hı.
Ve okul müdürü bir gün şu gerçeği fısıldar İbrahim Bey'e, der ki bakın çok ilginç. Hocam inanın ney dersi alan öğrencilerin oturup kalkmaları, konuşmaları gitar dersi alan öğrencilerden çok ama çok farklı.
Evet.
Yani işte Mevlevihane nihayetinde bunu verir insanlara.
Hı hı.
Ve bu toplumda dediğim gibi biraz zarafeti, nezaketi daha çok yayar.
Hı hı. Tavşanın bugünkü hani dini yapısı ya da muhafazakar yapısında sanki çok etkisi varmış gibi geliyor bana. Tavşanlı Mevlevihanesi'nin.
Aynen katılıyorum. Tavşan'da geçmişten beri var olan ciddi bir din kültürü yaygın.
Hı hı.
Kaşif Dede tekkesi vardır mesela. Rufai tekkesi vardır. Mevlid.
Tavşanlı'da mı?
Evet, Tavşan'da.
Evet.
Yani hatta nerede bunların hepsi? Bugünkü meydandadır.
Tam ona gelmişken o zaman Tavşanlı Mevlevi Hanesi'nin yerini ve diğerlerinin yerini de tarif edelim hocam. Genç nesil ve bilmeyenler hani tam böyle gözlerinin önünde canlanacak şekilde bugünkü haliyle tarif edersek.
Evet. Aynen öyle tarif edelim şimdi madem.
Hı hı.
Tavşanlı Mevlevihanesi'nin yeri bugünkü Şıhlar Sokak'tır.
Hı hı.
Gençlerin anlayacağı dille Fazilet Kırtasiye'nin karşısında boş bir arazi vardır.
Hı hı.
Gençler burayı iyi biliyorlar.
Evet. Bir yanında dershane var, elektronikçi var.
Çünkü dershane var. Aynen öyle.
Fazilet Kırtasiye'nin karşısı.
Çok girdikleri çıktıkları bir yer.
Hı hı.
Oradaki boş arazi Mevlevihane.
Bu demir çitlerle çevrilmiş bir çimenlik alan.
Evet, bugün ne yazık ki yıl 1925'ten sonra Tekke Zaviye Kanunu ile kapatıldıktan sonra bizim burada garip bir şey olmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O da şu: Mevlevihane belediye tarafından yıkılma kararı alınmış.
O yıllarda mı yıkılmış?
Mesela 1930 yılında da yıkılmış.
Hı hı.
Mesela Kütahya Mevlevihanesi yıkılmamış.
Hı hı.
Galata Mevlevihanesi, Yenikapı Mevlevihanesi.
Hı hı.
Yani pek çok Mevlevihane en azından farklı bir şekilde işlevini devam ettirmiş.
Hı hı.
Mesela namaz kılınan bir yere dönüşmüş, cami olmuş Kütahya'daki gibi.
Hı hı.
Fakat bizim burada yıktırılmış.
Evet.
Ya burada Tavşan'da
Bir acelecilik mi var artık? <laughs> Kraldan fazla kralcılık mı diyelim artık?
yani evet, bunu siz söylediniz.
<laughs>
Mesela ya mezar taşı yok Tavşan'da, farkında mısınız? Osmanlı mezar taşı yok.
Evet. Hı hı.
Ya böyle bir gariplik var Tavşan'da.
Maalesef. Bir tane Ulu Cami'nin bahçesinde kalmış zannederim o mezarda örnek olarak. Yani o da ne oldu bilmiyorum.
Evet. Ne oldu belli değil.
Hı, evet.
Yani Mevlevi mesela biz araştırmalarımızda şunu gördük. Mevlevi'nin ön tarafı mezarlık. Zaten Osmanlı'da yaygın bir gelenektir yani.
Hı hı.
Bir cami yapılır. Caminin yanına küçük bir mezarlık konulur.
Hı hı.
Cami eşrafından İmam Efendi ya da vakfın mütevellidir oraya defnedilir.
Hı hı.
Hamuşan denir Mevlevi mezarlarına.
Evet.
Bu ön tarafta Mevlevi mezar taşları, koca koca mezar taşları olduğunu söylüyor yaşlılar.
Hı hı.
Kitabımızda aynen bunları isimleriyle birlikte verdik.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Bunların hocam ne oldu biz de bilmiyoruz diyorlar. Yani toprak altında da olabilir, alıp götürülmüş de olabilir deniyor.
Evet. Hı hı.
Yani bu bir katliamdır.
Hı hı. Tarih katliamı sonuçta.
Razgat olayları bir olaylar vardır Bulgaristan'da.
Hı hı.
Atatürk bizzat tepki göstermiştir.
Hı hı.
Olayların nihai şeysi şudur. Bulgaristan'da yaşayan Türklere baskı vardır.
Hı hı.
Hatta mezar taşlarını bile, mezarları bile sökmüşlerdir Bulgarlar Türk mezarlığının Osmanlı simgelediği için.
Evet.
Yani Atatürk bile buna tepki göstermiştir ve oraya müdahale etmiştir. Fakat biz Tavşan'da kendimiz bunu yapmışız ne yazık ki.
Tavşanı da kendimiz yapmış. Hı hı.
İşte Tavşanlı Mevlevihanesi buradadır.
Hı hı. Diğer Mevlevihaneler.
Bundan başka Kaşif Dede Tekkesi vardır.
Bu özür dilerim, tam oraya geçmeden Tekke Aşağı Tekke Camisi nedir?
Aşağı Tekke Camisi biraz daha yukarıda tekke, sonra aşağı alınmış, o yüzden aşağı tekke denmiş.
Hı hı.
Kaşif Dede Tekkesi'nden mülhem.
Hı hı.
Mevlevi Tekkesi.
Yani o Tekke Camii'nin olduğu yerlerde yeni Mevlevi.
Evet, Kaşif Dede Tekkesi var.
Hı hı. Evet.
Ve hemen yani bugünkü nasıl diyelim, hani orada sıra sıra dükkanlar var ya, orada bir yerde.
Hı hı. Evet.
Rufai Tekkesi var yine aynı sırada.
Hı hı.
Üç tekke de burada.
Tabii ses kaydı yapıyoruz.
Hı.
Radyodayız.
Evet, gösterme imkanımız da yok çok fazla.
Göstermemiş olsaydı buradan biz Tavşanlı'nın 1900'lerdeki bir kısa bir haritasını göstermeye çalıştık. Oradan bulacaklardı.
Kitabın kaçıncı sayfası hocam?
Kitabın sayfa 75'inde bir harita var.
Hı hı.
Mutlaka ona baksınlar.
Kitapta hemen açıklayalım.
Ve
Kitapta çeşitli krokiler, haritalar, fotoğraflar, minyatürler ve yazılar var.
evet.
Bunları takip edebilirler dinleyicilerimiz. Kitaptan çok geniş bilgi alabilirler bu konularla alakalı.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten geniş bilgi alabilirler.
Hı hı.
Burada mesela sayfa 65'te yine orijinal bir, ilk defa bunlar yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
Tavşan tarihinde. Mesela Kaşif Dede Tekkesi, Rufai Tekkesi hemen nasıl diyelim belediyenin oralarda bir yerde düşünün yani.
Hı hı. Evet.
Rufai Tekkesi yine orada.
Hı hı.
Hatta Kaşif Dede Türbesi'nin de yine meydanda bir yerde olduğunu düşünüyoruz, tahmin ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Eskiler bileceklerdir. Hatta şöyle bir şey de vardır. Yani buralardan geçerken biraz daha dikkat edin derler.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayıdır.
Şimdi hocam, buyurun devam edin, pardon.
Ortaokulun olduğu yer mesela şu anda Milli Eğitim Müdürlüğü'nün olduğu yer.
Hı hı. Hı hı.
Eskiler Tavşanlar ortaokul diyebileceklerdir.
Evet.
Orası bir mezarlıktır.
Kütüphanenin hemen karşısındaki.
Yani kütüphanenin karşısı mezarlık.
Hı hı.
Ve oraları böyle yani düşünün, uzun Ulu Cami merkezi bir tavşan düşünün.
Hı hı.
Kavaklı Cami en eski yerleşim yerleri.
Tavşanın etekleri oluyor aslında orası değil mi? Eski tavşanların.
Aynen öyle.
Hı hı.
Şöyle bir gelenek de var. Aynen tavşanda görüyoruz onu. Mevlevihaneler genelde şehir dışına kurulurlar.
Hı hı.
Ve geniş bahçeleri olur.
Hı hı.
Vakıf arazileri olur.
Hı hı.
Ulu Cami merkezli tavşanı düşünürseniz aşağısı şehir dışı olacaktır.
Şehrin dışı sayılır. Evet, evet.
Ve arkası vakıf arazileri olduğu gibi Mevlevihane'ye aittir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ekip biçiyorlar mıydı? Nasıl geçiniyorlardı Mevlevihaneler?
Ekip biçilenler de var tabii. Bu arada vakıf nihayetinde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu iş vakıfla devam ediyor.
Evet. Yani bağışlar falan da var.
Evet, bağışlar var. Eğer tekkenin bir yapımla alakalı ya da tamiratla alakalı sıkıntısı varsa onu da Konya'ya söylüyorlar, mektuplaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Konya'dan cevap geliyor ya da bununla ilgili yardım geliyor.
Evet. Hı hı.
Yine Tavşan'daki kadının ya da üst düzey yöneticilerin yine vakfa, tekkeye sahip çıktıklarını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu insanlar bir elbette ki hiçbir iş yapmıyor asla değiller.
Hı hı.
Özellikle önemli şeylerden birisi, bütün peygamberlerin bir mesleği vardı. Kendilerini idame devam ettirecek, başkaları muhtaç olmayacak.
Hı hı.
Bu gelenek Mevlevi kültüründe de ya da diğer tarikatlarda da vardır.
Hı hı.
Mutlaka herkes evet, işleri var yani nihayetinde.
Sonuçta eğitimciler yani. Hı hı. Evet. Hı hı. Peki kitapta neler var hocam? Tam olarak kısaca bir özetlersek, bir de hemen arkasından hani yaşanmış hatıralar ya da ilginç olaylar var mı onu soracağım.
Kitapta ilk önce Hazreti Mevlana'nın hayatı var.
Hı hı.
Bunu pek çok yerde elbette bulabilirler.
Hı hı.
Fakat özellikle koymak istedik. Hedef kitle burada birisi bir şey de gençlerdi Mustafa Bey.
Hı hı.
Yani genç nesil Hazreti Mevlana'yı daha yakından tanısın.
Hı hı.
Neden?
Batı kültürüyle birlikte tanıyoruz sanki şu anda. Batı'dan aldıklarımızla tanıyoruz belki de. Hı hı.
Aynen kabul ediyorum. Çok güzel söylediniz. Yani biz Mevlana'yı bilmiyoruz.
Hı hı.
Ben bunu gördüm. Yani lisede okutulan birkaç satırlık Mevlana ve kulaktan duyma insan sevgisi, hoşgörü falan filandan bahsediliyor sadece.
Hı hı. Hı hı. Bir de dönen figürler var.
Dönen figürler var.
Hı hı.
Ama gençler ne yazık ki internet kafelerdeki pek çok şeyi çok iyi biliyorlar ya da reklam yıldızlarını, şov yıldızlarını çok iyi biliyorlar.
Hı hı. Evet.
Bizim kendi simge insanlığımızı bilmiyorlar. İlk önce hedef Hazreti Mevlana'nın hayat hikayesini anlatmaktı.
Hı hı.
Güzel olduğunu düşünüyorum hayat hikayesinin anlatış tarzını. Birkaç üniversite öğrencisine okutmuştum henüz kitabı çıkartmadan değiştireceğimiz yer danışma anlamında.
Hı hı.
Gençlerin anlayabileceği rahat bir dille özellikle yazmaya çalıştım ve bu sanırım ilgilerini çekecek.
Hı hı.
Hazreti Mevlana'nın hayat hikayesi ilk önce.
Hı hı.
Sonra
Zaten bir Mevlevihaneyi anlamak için elbette onun kurucusunu anlamak lazım, evet.
Mevlana'yı değil mi? Evet. İkinci bölümde Mevlevihaneler var.
Hı hı.
Daha doğrusu Mevlevi kültüründen de biraz bahsedeyim dedim. Mesela çile çıkarmak.
Hı hı.
Az önce anlattığım hizmet görevleri, bazı sema etmek mesela.
Hı hı. Bazı kavramlar. Hı hı. Hı hı.
Neden sema edilir? Bununla alakalı şeyler var.
Hı hı.
Ve sonrasında da Mevlevihane bölümü var.
Evet.
Yine çok kısaca Kütahya Mevlevihanesi'ne bir giriş.
Hı hı.
Hatta Sultan Veled'in yani Hazreti Mevlana bizzat oğlunun Kütahya ile alakalı nefis şeyleri vardır.
Evet.
Bunları kitapta yer aldı kitapta. Arkasından da Tavşanlı Mevlevihanesi.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu ve Tavşanlı Mevlevihanesi'nin şeyhleri, şeceresi.
Evet.
Mesela biliyor musunuz? Aslan Bey hemen bizim camimizin, Ulu Cami'nin bahçesindeki Aslan Bey bir Mevlevi.
Evet. Aslan Bey de Mevlevi, o değil mi? Hı hı.
Nereden anlıyoruz? Bir kere şecere aynen elimizde orijinal şekilde duruyor.
Hı hı.
İkincisi 1950'lerde yazılmış bir kitap. Bu diyor ki Aslan Bey türbesinin
Hı hı. Hı hı.
iç dekorasyonunda, süslemelerinde Mevlevi sikkeleri vardır, Mevlana beyitleri vardır diye.
Hı hı. Hı hı. Şimdi o izler var mı?
Demek ki burada ne anlıyoruz? Aslan Bey bir Mevlevi.
Hı hı. Mevlevi, evet.
Fakat ne yazık ki bu izler şu anda yok. Ya kireçle kapatıldı ya da kazındı, bilemiyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili özel bir araştırma belki yapmak gerekir. Acaba üstü kapatıldıysa altta figürler hala var mıdır diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani dediniz ya kraldan çok kralcılık meselesinde bir dönem burada bir tarih katliamı, kıyımı olmuş sanırım.
Hı hı. Maalesef.
Bu tekrar düzeltilmeli. Yani ve Aslan Bey'in bir Mevlevi, yani Aslan Bey dediğimiz kişi Tavşan için çok önemli değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Simge isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Mülayim Dede kim?
Aslan Bey'in hayır, kız kardeşiyle evli yani.
Akrabalarından mıydı? Hı hı.
Ve o da aynı aileden geliyor.
Hı hı.
Ve bu yüzden bu önemli isimler nihayetinde Tavşanlı'nın merkezindeki isimler bir Mevlevi.
Hı hı.
Fakat Tavşanlı şu anda Mevlevihane'den haberdar değil.
Yok.
Ne yazık ki.
Böyle bir proje zannederim dünkü toplantıda gündeme geldi. Biraz da bundan bahsedelim isterseniz.
Evet, Tavşanlı Kaymakamlığı da Tavşanlı Kaymakamlığı özel bir belki parantez açalım.
Hı hı.
Tarih doktorası yapan bir kaymakam. Bu yüzden Tavşanlı için bir değer diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu tür projelere de katkı veren birisi.
Hı hı.
Tavşanlı araştırmaları ve Tavşanlı ile alakalı yeni bir dergi çıkmaya başladı malum.
Hı hı.
Bununla ilgili tarih öğretmenleri, araştırmacılar, edebiyatçılar, din kültürü öğretmenleri bulmak isteyen herkes var.
Hı hı.
Ve burada Mevlevihane gündeme geldi ve şöyle bir proje yapalım dendi. Buradaki orijinal yerinde, burası Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir yer.
Hı hı. Ait. Hı hı.
Burada bir proje yapılsın. Artık bu proje kim yürütecek? İl Özel İdaresi belki.
Hı hı.
Burada küçük bir ahşap Mevlevihane yapılsın.
Hı hı.
Mevlevihane değil ama bir kültür evi yapılsın. Kültür merkezi yapılsın.
Evet.
Bu kültür merkezinde Tavşanlı'da işte İbrahim Harmancıkoğlu gönülden istekli.
Hı hı.
Ben burada ne dersi vereyim gençlere?
Hı hı.
Ne kültürü alsınlar? Burada çay içilsin, sohbet edilsin, kitap okunsun.
Tarih görünsün yani.
Tarih görünsün.
<laughs> Evet.
Evet, çok güzel. Tarih görünsün.
Hı hı.
Mesnevi'den bahsedilsin.
Evet.
Mesnevi sohbetleri camilerde çok yaygınmış o zamanlar.
Hı hı.
Yani hatta Mesnevi fihi mafi okunabilir.
Fihi mafih de okunabilir. Evet. Hı hı.
Bunlar burada okusun. Özel dersler yapılsın.
Hı hı.
Perşembe günleri, cuma günleri gençlerin özel tarih dersleri yapılsın, sohbetleri yapılsın.
Hı hı. Bu araştırmayı siz başlatacaksınız projeyi.
Evet, bu araştırmayı bir projelendirelim dedik.
Hı hı. Kitabın böyle bir hayra da vesile olması çok hoş aslında.
Ya inşallah yani bu kitabın en temel gayesi gerçekten budur.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayra vesile olmaktır.
Hı hı.
Ticaret odası sırf bu anlamda destek vermiştir.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah şu kitaplardan gençler
Hı hı.
eline alsınlar, okusunlar ve bu iş çığ gibi büyüsün. Buraya bir mevlevihane yaparsak, yani mevlevihane ismi kullanmayalım belki, yani kültür evi yaparsak, kültür merkezi yaparsak gerçekten şahane olur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mesela hem bunu da duyurmuş olalım.
Hı hı.
Biz Cuma akşamı inşallah yarın
Hı hı.
Özel Başarı İlköğretim Okulu'nun salonunda Halk Eğitim Merkezi, Eğitimciler Birliği Sendikası ve onu destekleyen firmalarla birlikte bir Mevlevi Ayini Şerifi icra edeceğiz ki ikincisi olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçen sene Kültür Sarayı'nda yapmıştık.
Evet.
Oranın salonu biraz daha dar. Başarı'nın salonu özellikle Mevlevilerin ya da Semazenlerin dönüşü anlamında daha geniş, daha rahat bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Burada inşallah Hem Hazreti Mevlana'yı anlatacağız hem de arkasından Mevlevi aynı şerifi icra edilecek dedim ya. Neden burası o kültür merkezinde olmasın?
Evet.
Çok tatlı olur yani.
Evet. Hocam son olarak bu kitabı nereden bulabilirler dinleyicilerimiz?
Bu kitabı kırtasiyelerden, kitapçılardan bulabilirler.
Hı hı.
Biz onları evet, Tavşanlı için kitapçılardan bulabilirler.
Tavşanlı içinde kitapçılarda ve kırtasiyelerde var. Hı hı.
Yarın gene inşallah programdan sonra da indirim şekilde satışta çıkmış olacak.
Hı hı.
İzleyen, isteyen dinleyenler oradan da temin edebilirler. Hem programı görmüş olurlar, hem de kitap alabilirler.
Hı hı.
Renkli, kuşa baskılı.
Evet.
Yani ticaret odası gerçekten bu anlamda bize çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Yani çok daha basit bir şekilde çıkabilirdi ama gençlerin özel ilgisini çeksin, resimler olsun, fotoğraflı, renkli olsun diye bu gayeyle yapılmıştır.
Hı hı. Evet. Elinize emeğinize sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Fırsat verdiniz. İnşallah Tavşan halkı duydu.
Hı hı. Güzel bir çalışma İnşallah.
İstifade edilir inşallah.
Sevgili dinleyenler, Sayın Mesut Kocaman'la birlikteydik. Kendisi tarihçi, öğretmen. Tavşanlı Mevlevihanesi isimli bir kitap yayınlandı bugünlerde. Ömer Faruk Dinçel'le birlikte hazırladılar. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldıkları için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tavşan'ın geleceğine bu yatırımlarından dolayı da Tavşanlı adına da teşekkür ediyoruz.
Ha, eyvallah. Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim ben de.